Peki hocam şey, kanser demişken bir başka hastalık, kalıtsal hastalık da diyabet. O da küçük çocuklara kadar indi ve gündelik hayatı çok zorluyor. Bununla ilgili nasıl bir çözüm?
Aa, bununla ilgili çok güzel, hep Amerika'da yapılıyor klinik araştırmaları. Onların ismini mecburen söylüyoruz, ne yapalım? Bazıları diyor ki, niye Türk profesörlerin çalışmasını söylemiyorsun? Var mı ki söyleyeyim yani? Ne yapayım?
Yani
Yani kendim kendime oturayım da şuradan bir şeyler mi? Buradaki dergiler Almanca. Diyor ki mesela Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapılan klinik araştırmasında Gurmar, Gurmar diye bir bitki var.
Hı hı.
Gurmar'ın birleşiminde cinnamik asit var. Cinnamik asit pankreastaki beta hücrelerini canlandırıyor. Neden şeker hastalığı ortaya çıkıyor? Beta hücreleri diğer hücrelerden, pankreastaki beta hücreleri diğer hücrelerden farklı olarak jelibon gibi yumuşak.
Hı hı.
Kişinin bağırsaklarına zehirli gaz, zehirli alkol, hormonsuz madde gelirse karaciğer bunu arıtmak zorunda. Arıtamazsa, zamanla yorulursa, yağlanırsa arıtamadığı zehirli gazlar, zehirli alkol, hormonsuz maddeler oraya buraya depolanır. Nereye depolanırsa orada sorun çıkar. Karaciğer yağlanırsa pankreas da yağlanır. Pankreas yağlanırsa bu hücreler sertleşirse hücrelerin ortasında adacık hücreleri denen beta hücreleri jelibon gibi yumuşak etrafındaki hücreler bunu sıkıştırırsa ne olur? İnsülin salgılayamaz.
Hı hı.
Pankreas sadece insülin salgılamıyor. bir litreye yakın lipaz, amilaz, tripsin vesaire salgılıyor. Artı insülin salgılıyor. Bütün salgılamış olduğu bir litrenin içerisinde sadece yüzde ikisi insülin. Geri kalanı başka maddeler. Sıkıştı bu hücreler çok az zaten. Ne oldu? İnsülin salgılayamadı. Bu gurmar ne yapıyor? Beta hücresini canlandırıyor. Tekrar insülin salgılayabilir hale getiriyor. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi yüz sekiz bitkiyi incelemiş. Yani diyabete karşı, şeker hastalığına karşı etkili olan bitkiler. Ve bunlar içerisinde Hindistan'da yetişen gurmar, cinnamik asidin isimli latincesi.
Hı hı.
Bunun içerisindeki etken maddenin şekere karşı etkili olduğunu belgelemiş. Bunun destilasyonla elde edilen ekstraktı hastalar üzerinde denemiş. dört bin beş yüz altmış beş hasta üzerinde denemiş. Ve hastaları tedavi etmiş. Ben değil, Harvard Üniversitesi. Benim kliniğim yok. Ve bugünden bugüne kadar artık dünyada diyabete karşı en çok kullanılan bir üründür bu, gurmar. Bir hanımefendi bugün sabah beni arıyor. Diyor ki Filiz Hanım, Efendim ben sizi ürünleri kullanıyorum. Tansiyonum niye düşmedi? Dedim ki rahatsızlık nedir? Şeker. E ne oldu şekeriniz ne oldu? Şekerim normal. Dört çeşit hap kullanıyordum diyor günde üç defa.
Hı hı.
Dört, dört tane hap aldım. Diyabet. Şimdi artık onları kullanmıyorum ama tansiyonum niye düşmedi? Ben de şaşırdım. Dedim ki acaba kaç aydır kullanıyor ki? Kaç ay kullanıyorsunuz dedim. Dört beş aydır kullanıyorum zannettim. Bir haftadır kullanıyorum. Allah size insaf versin <laughs> dedim ya bu ne?
Mucize beklemiş hanımefendi. <laughs>
Yani diyor ki şekerim artık diyor çok iyi, hap kullanmıyorum ama tansiyonum niye düşmedi? Tansiyonun düşmesi öyle kolay mı? Damarlarda plak oluşmuş. Damarlar büzülmüş, daralmış. Damarlar, bir insanda yüz yirmi bin kilometreden uzun damar var. Dünyayı üç defa dolanacak kadar damar var. Bu damarların içinde plak oluşmuş. Damarların içinde plak çözülecek ki tansiyon normale dönsün. Böyle okus pokus olur mu? elli yaşına kadar ye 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 balon gibi şiş, her tarafı yağlansın, kolesterol, lipid, trigliserit yükselsin.
Bir haftada düzelsin.
Ondan sonra bir haftada niye iyileşmedim ben? Ya iyileşmişsin işte, dört tane haptan kurtulmuşsun. Biraz da şükretmek lazım.
Tabii.
Ben de diyorum ki acaba bir hatamız mı var? Niye tansiyon düşmedi? <laughs> Niye panik oluyorsun? Beş aydır, altı aydır kullanmıyor. Bir haftadır kullanıyor. Bir haftada. Şekeri normala dönmüş. Şimdi bir be- beyefendi var. Bu Fenerbahçe'de. Fenerbahçeler Kulübü'nde karşıda. Şekeri dört yüz ellilere çıkmış. Doktoru demiş ki artık insülin olmadan olmaz, hapla gitmez. Tehlikeli noktadayız demiş. İnsülin vurulacaksın. İnternetten araştırmış, bulmuş. Yani arada dedi ki ya ben iyileşebilir miyim? Bilmiyorum yani çok ileri, çok gitmiş. Bu kadar hap kullanıyorsun, buna rağmen düşmüyor. Bir deneyelim dedim. E ne deneyelim? İksir, aloe vera, gurmar, enginar vesaire. Aldı, kullandı. Altı hafta sonra bana gelmeden önce eczaneye gidiyor. Eczanede bir kontrol ediyor. Şekeri çok güzel, iyi.
Kendine gel.
Gidiyor yarım kilo dondurma yiyor. <laughs> Ondan sonra bana gelmiş. Diyor ki bu kadar dondurma yedim, tekrar ölçtürdüm diyor.
Tekrardan.
Şekerimde hiçbir oynama yok. İyi, Allah razı olsun.